Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta yine sizlerle üç farklı oyunumuzu öğrencilerimle birlikte tanıtmaya çalışacağız. Ee, daha önce e, oynamış olduğumuz e, yirmiye yakın e, uzaktan eğitimde öğrencilerinizle oynayabileceğiniz oyunlarımıza sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Bu oyunlarımızı beden eğitimi ve oyun dersinde, serbest etkinlikler dersinde öğrencilerinizle oynayarak onlarla güzel vakit geçirebilirsiniz, eğlenceli vakit geçirebilirsiniz diyorum ve öğrencilerime merhaba diyorum. Evet, merhabalar. Hepiniz hazırsınız zaten. Evet, bu üç oyunumuzu kısa kısa e, tanıtacağız, o kadar. Ondan sonra biz yine dersimize devam edeceğiz diyorum. Önce ne yapıyoruz? Kutumuzu alıp karıştırıyoruz. Bakalım. Bir tane yere düştü. İlk şanslı öğrencilerimiz, ilk oyunumuzda kimlerle oynayacağız? Evet, çekiyorum. Rana ve Tuğra arkadaşımızla başlıyoruz. Evet, Rana ve Tuğra. Sesimizi açıyoruz.
Açtık öğretmenim.
Evet, biliyorsunuz oyunumuzu zaten. Şimdi sayfamızı paylaşıyorum. Evet, önce e, bu eğitimhaneden indirdiğimiz e, ödevmatik, biz buradan yararlanarak yapacağız. Sudoku çözeceğiz. Buradan kolay versiyonu, zor versiyonu işte dört çarpı dört, beş çarpı beş, altı çarpı altı seçebilirsiniz. Biz dört çarpı dört e, kolay versiyonuyla şöyle başlıyoruz. Büyütüyorum. Birinciyi değil, ikinciyi çözdüreceğim. Hazır mısınız? Tuğra, Rana.
Evet öğretmenim. Ben hazırım.
Evet, hazırsanız birinciyi Tuğra, ikinciyi Rana çözecek.
Öğretmenim.
Evet, başlayın bakalım.
Tamam öğretmenim.
Hmm.
Evet, bakalım. Burada sudoku çözeceğiz. Daha yeni başladık sayılır. Kolay versiyonuyla devam ediyoruz. Evet, Tuğra hızlı gidiyor. Rana da güzel çözüyor. Evet. Siz de kontrol ediyorsunuz çocuklar. Yanlış varsa hemen bulacağız. Bitirdikten sonra tabii. Bitirdikten sonra.
Bitti.
Tuğra'nın bitti. Rana'nın da bitsin bakalım. Tuğra
Ha dur öğretmenim bir dakika. Şu dördü yapamamışım da.
ama bir
Öğretmenim ben bunu nasıl sileceğim buradan şimdi? Heh.
tamam. Evet, o zaman bakıyorum. Tuğra'ya bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Ee, Tuğra orasında dört yapmıştı. Var mı hata? Evet, Tuğra'nın hata yok. Evet.
Evet.
Tuğra, tebrik ediyoruz. Aferin, güzel. Rana da iyi gidiyordu ama evet, biraz heyecandan oldu herhalde. Evet, ikinci arkadaşlarımızı seçiyorum. Tuğra, teşekkür ediyoruz. on puan senin. İkinci arkadaşlarımız Sude ile Armağan.
Evet, bunu şöyle kapatıp ister yeniden ister zor versiyon seçelim mesela. Zor versiyon seçelim. Hazır mısınız?
Evet.
Armağan ve Sude hazır mıyız?
Evet öğretmenim.
Evet.
Evet.
Açıyorum. Birinciyi Sude, ikinciyi Armağan çözecek.
Tamam.
Şöyle büyüteyim. Ondan sonra başlayın. Şunu temizleyelim. Temizlememişiz. Evet, başlayın. Birincisi Sude'nin, ikincisi Armağan'ın. Evet, diğer arkadaşlarımız yazmasınlar. Bakalım. Armağan.
Öğretmenim.
Evet, Armağan jet hızıyla gidiyor. İyi takip edin. Bakalım Armağan hata yapmayacak mı? Yapacak mı? İnşallah yapmaz.
Bitti öğretmenim.
Evet, Armağan bitirdi. Hata var mı Yiğit? Yiğit bu işte çok iyi olduğu için Yiğit.
Öğretmenim yok şu an.
Evet, hata yok. Sude de güzel gidiyor. Evet, Sude de güzel gidiyor. Bitir bakalım Sude sen de.
Tamam öğretmenim.
Bir. Evet. Hepsini sildi. Evet, Armağan, aferin Armağan arkadaşımızı alkışlıyoruz.
Evet.
Bir tane daha oynayalım. Şöyle ben temizledim zaten. Bir kişi daha seçelim. Bakalım kim çıkacak. Yenisini açmayalım. Aşağıdan şey yaparız. Evet. Yiğit, Yiğit ile Eymen Erdağ. Evet. Yiğit ile Eymen Erdağ çıktı. Açalım sesimizi. Açtık mı?
Öğretmenim aç.
Evet. Eymen hazır. Yiğit hazır mısın?
Evet.
Yiğit, birinciyi sen çözüyorsun. Şöyle aşağı alıyorum. Birinciyi sen çözüyorsun. İkinciyi Eymen Erdağ çözüyor. Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayın, başlayın. Tabii söyledik. Başlıyoruz. Evet, öğrencilerimiz bu sudokuyu çok seviyorlar. Sınıfta da çözüyorduk. Burada da yeni başladık. Bu şekilde olunca daha da eğlenceli oluyor. Daha da heyecanlı oluyor.
Öğretmenim durun.
Tamam, o okunuyor. Silmene gerek yok. üç okunuyor. Hiç silme.
Hayır, ben orayı yanlış yaptım.
Ha, evet, doğru. Yanlıştı.
Hmm.
Bitti öğretmenim.
Evet, Yiğit, Yiğit çok iyi dedik bu işte de doğru. Yiğit e, biraz e, daha hızlı çözüyor.
Öğretmenim yanlış yap. Ha tamam.
Evet, bakalım yanlışı var mı? Yok, yanlış yok. Evet, Yiğit arkadaşımız on puan aldı. Aferin. E, hızlı çözüyorsunuz. Bir tane daha çözelim çocuklar. O şekilde bunu geçelim artık. E, evet, çekiyorum. Poyraz ve Merve arkadaşımız çıktı. Poyraz ve Merve ile de çözdükten sonra ikinci oyunumuza geçelim. Şöyle bunu kapatıp yenisini açacağım. Zor versiyonu dört çarpı dört tekrar hazırlıyorum. Hazır mısınız? Birinci Merve, ikinci Poyraz. Evet.
Tamam.
Tamam öğretmenim.
Birinciyi Merve, ikinciyi Poyraz çözüyor. Başlayamadık daha. Poyraz başladı. Merve de başladı. Evet, Poyraz. Merve biraz heyecanlandın galiba.
Ne yaptım? Evet.
Poyraz kaldın. Neden devam etmiyorsun? Poyraz.
Öğretmenim şuraları yanlış koymuşum.
Niye o koydukların doğruydu?
Üç, bir.
Ekran gitti.
Şunu fazla yapamadım ama.
Tamam, belli oluyor. üç üç. Tamam, sıkıntı yok. üç.
Burası.
Bitti
Evet.
Allah.
öğretmenim.
Evet, bakıyoruz. Merve arkadaşım.
Ekran gitti. Ekran bozuldu. Hiçbir şey görememiştim orayı.
Artık ne yapalım? Şansına diyelim. Merve arkadaşımız yaptı. Hepsini de doğru yaptı diyoruz. Evet, şöyle alkışlayalım kazanan arkadaşlarımızı da kaybedenleri de açalım. Sesimizi bir alkışlayalım ve bu oyunumuzu bitirelim. Evet,
Hocam sen de çok iyi yarıştın.
evet, biz yine devam edeceğiz. Ee, şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Bu birinci oyunumuzda öğrencilerimiz bunu böyle bu şekilde yaptığımız zaman e, daha eğlenceli oluyor. E, Bir ders boyunca bütün öğrencilerimizi oynatabiliyoruz bu şekilde. Burayı kapatıyorum. Evet, harikaydınız. Teşekkür ediyorum. Güzeldiniz. Şimdi çocuklar ikinci oyunumuzda daha önce yine oynamıştık. Farklı kelimeler söyleyeceğim. Bakalım şimdi oyunumuzun adı dudak okuma oyunu. Bakalım e, dudak okumada birinciyi kim okuyabilecek? E, kelime e, hece sayısında söylüyorum şu şekilde biliyorsunuz. E, hani farklı şeyler yazmayalım diye. E, nereden yazacaksınız? Önce ben söyleyeceğim. Sesimi kapatıp birkaç kere tekrar edeceğim. Siz ise hemen E, chatten bana yazacaksınız.
Tekrar.
Doğru yazan arkadaşlarımız on puanı kapıyor. Hazır mıyız? Evet, bir üç, üç dört tane de bunu yapalım. Öyle geçelim. Evet, hazır mıyız? Birinciyi söylüyorum. Evet, sesimi kapatmayı unutmuştum daha önce. Şimdi sesimi kapatayım ki. Evet, kapatıyorum. Tekrar edeceğim. Bak, üç dört kere tekrar edeceğim. Siz anlayıp yazıyorsunuz. Öğrencilerimiz çok hızlı ve seri bir şekilde bakalım şimdi neler yazmışlar. Evet, Elif Yaren araba, harika. Salih araba. Ee, Eymen kasaba yazmış. Evet, İlke araba, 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 matara yazan var. Alfabe yazan var. Araba, ananas, araba, arkadaş, günlerce <laughs> tel, araba. Evet, doğrusu araba idi. Evet, araba yazan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Süper. Şimdi ikinciyi söylüyorum. İkinciyi biraz daha hani şey yapacağız. Bakalım e, kimler doğru bilebilecek. on beş daha bütün arkadaşlarımız cevapları yazdı. Bunu çok kişi doğru bildi. Bakalım. Araba yazanlar on puan ekliyor kendine. Şimdi bakalım ikinciyi kim bilecek? Tuğra daha düşünüyor. Fakat doğru cevap
Öğretmenim tekrarlar mısınız?
doğru cevaplar geldi bile. Evet, Salih, Salih birinci olarak yazdı. Eldiven, Elif Yaren, eldiven. Yiğit alfabe yazdı. Pehlivan. <laughs> Rana Pehlivan yazmış. El Fener yazan var. Metal, Atmalar, Vazife, İstanbul. Evet, biraz bunu da sallayanlar var. Edis, eldiven. Evet, eldiven demiştim. Eldiven yazan arkadaşlarımız kendilerine on puan ekliyorlar. Evet, devam ediyoruz şimdi. Ee, gayet güzel gidiyor. Rana bir şey söyleyecek. Söyle canım benim.
Öğretmenim niye pehlivan yazdım? Çünkü ben Van anladım en sonunda, o yüzden yazdım.
Tamam, anca olur. Doğru. Gayet güzel. Bence e, bence çok başarılı şu an. Hani daha önceki oynadıklarımıza göre şu an çok başarılı gidiyoruz. Evet.
Kolay.
Tamam. Bir tane daha soruyorum. İki kelimeden oluşuyor. İki heceden oluşuyor pardon.
Artık ben söyledim. Bakalım.
Bir daha söylesiniz, hiçbir şey anlamadım. Dondunuz da.
Bakıyorum. Evet, masa diyen var. Mantı diyen var. Matkap diyen var. Pasta diyen var. Tabii ekran başındakiler de şimdi tahminde bulunabilirler. Atkı diyen var. Masa diyen var. Masa. Şu an doğru cevap gelmedi. Bir daha söylüyorum. Kapatıp sesimi. Evet bakalım. Nazar mı değdi ne? Demin hepsini doğru cevap verdiniz. Buna niye veremiyor? Makas diyen var. Güzel bak yaklaştı. Makas, baba, e, tapur, fapur, e, Metin. Evet Poyraz. Maske demiştim. Poyraz arkadaşımız doğru cevap verdi.
Bambi.
Biraz ben Poyraz bakabilirsiniz öğretmenim.
Bambi dedi.
Sen de mi maske yazdın?
Evet öğretmenim.
Tamam. Doğru, doğru, doğru. Evet. Doğru. Maske yazan arkadaşlarımız.
Öğretmenim.
Evet. Elif Yaren de, Elif e, Su da yazmış. Şimdi çocuklar ya güzel ya, birkaç tane daha söylemek istiyorum. Bir tane daha söyleyeceğim. Biraz zor. Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Böyle bitirelim. Hadi yazalım bakalım. Evet, Salih, Sude, evet Atatürk, Ankara diyen var. Salih sen, evet İlke Atatürk, Ayakkap, Ardanuç, Anas, Ardanuç, Atatürk, Ankara, Atatürk, Atatürk. Evet doğru cevap çocuklar Atatürk'tü. Evet tebrik ediyorum. Gayet güzel. Bence gayet başarılı. Gayet harika. Bir tane daha sormak istiyorum ama bir tane daha sorayım ve bitireyim. Yani bir tane daha sorayım. Hazırsanız.
Öğretmenim ben de Atatürk.
Evet Atatürk yazanlar, Atatürk yazanlar kendilerine on puan ekliyorlar. Atatürk doğru. Devam ediyorum. Bir tane daha sorup bitiriyorum bunu da. Üçüncü oyunumuza geçeceğiz. Evet hazır.
Açıyorum. Yazanlara bakıyorum. Kim doğru yazdı bakacağız şimdi. Danalık, askerlik, Tuğra, televizyon, Rana, televizyon, Baran, televizyon, Armağan, televizyon, evet, televizyon, kerevizi, kereviz, <laughs> kerevizyon yazmış. Evet, fabrika, televizyon, Sude, evet. Tebrik ediyorum. Harikasınız. Bir tane de şeyi yapmayı unuttuk. Bir tane de arkadaşımız söylesin. Bir arkadaşımız bakalım. Bir tane de o söylesin. Biz bilmeye çalışalım. Ee, kim söylesin? Kim söylesin? Şöyle parmak kaldırıyoruz. Görüyorum. Yaren söylesin. Evet. Yaren arkadaşımız. Herkes Yaren'e bakıyor. Hani bu oyunumuzu böyle çeşitlendirebiliriz. Ee, sınıftan da arkadaşlarımız, öğrencilerimiz de söylediği zaman daha da hoşlarına gidiyor. Evet Elif Yaren hazır mısın? Başla. Tekrar söylesem birkaç kere daha hiç anlayamadım. T ile başladığı kesin ama okula gitmek yazmış. Tokalı'da yazmış bir tanesi. Bakalım. Halı saha yazmış. <laughs> Evet. Halı saha, koronavirüs yazmış.
Bunu bilmek çok imkanlı bir şey öğretmenim.
Koronavirüs.
Bu çok kolay bir şey.
Çok kolay. Kaç hece tam anlayamadım ben kaç hece olduğunu. Hal sağlığı yazmış Berat Efe. Galiba bilemeyeceğiz. Söyle bakalım, bunu bilemeyeceğiz galiba. Söyle bakalım kolay neydi?
Bu da koyun öğretmenim.
Ha, dudak oyunu. Ama dudak oyunu şimdi iki kelimeden oluşuyor. Onun için bilemedik galiba. Tamam, bu oyunumuzu böylece sonlandırıyoruz. Teşekkür ediyorum hepinize. Üçüncü oyunumuza geçiyoruz. Hazır mıyız? Üçüncü oyunumuzda yanan arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Yanan arkadaşlarımız oyundan
Öğretmenim ben de dudak oyunu.
oyun, evet, oyundan çıkıyorlar. Şimdi bu oyunumuz biraz dikkatinizi çok topladığınız için, çok oynadığımız için yanmıyorsunuz biliyorum ama ben de yakmaya çalışacağım. Sürekli bu oyunu değiştirmek gerekiyor. İki aşamalı bir oyun. Değiştirmek gerekiyor. Değiştirdiğimiz zaman daha erken öğrenciler şaşırabiliyor. Evet, oyunumuz dediğimi yap, yaptığımı yapmayla başlıyoruz. Daha sonra yaptığımı yap, dediğimi yapmayla devam ediyoruz. Kısaca bunu da oynayalım. Beş kişiyi yakarsam bu benim için büyük başarı.
Yani ben beş kişiyi yakabilirsem bu benim için büyük başarı. Hazır mıyız?
İmkansız.
Evet, şöyle. Bakalım beş kişiyi yakabileceğim mi? Birinci olarak dediğimi yapıyorsun, yaptığımı yapmıyorsun. Herkes bana bakıyor bu arada. Bana bakmak zorunlu biliyorsunuz. Burada ekrana bakmak zorunlu. Hani bu oyunumuzda beni takip edeceksiniz. Şöyle.
Yananlar gözünü kapatıyor mu öğretmenim?
Evet, yanan hemen kapatıyor. Çünkü beş kişi, hedefim beş kişi. beş kişiye ulaşınca tamam, bitireceğim zaten. Evet. Önce dediğimi yap, yaptığımı yapma. Evet, hazır. Eller gözde. Eller gözde. Evet, elleri göze yapan Yiğit Temel kapatıyor. Aziz Enes kapatıyor. Evet. Pardon. Evet. Doğru yaptı herkes. Evet. Eller kulakta. Eller kulakta. Güzel. Dediğimi yapıyorsunuz. Evet. Eller burunda. Eller burunda. Bak bak. Eller burunda bak. Evet. İsmet yanlış yaptı. Evet. İsmet kulak yaptı. Eller burunda. Devam ediyoruz. Eller çenede. Eller çenede. Evet. Hemen değiştiriyoruz şimdi. Değiştiriyoruz. Dört kişi oldular yananlar. Şimdi yaptığımı yapacaksın. Dediğimi yapmayacaksın. Yaptığımı yapıyorsun. Dediğimi yapmıyorsun. Evet. Hazır. Eller kulakta. Eller kulakta. Eller kulakta. Evet, herkes doğru yaptı. Eller kulakta. Eller çenede. Eller çenede. Eller çenede. Eller saçta. Eller saçta. Eller saçta. Eller saçta. Hadi bir kişi daha yansın. Evet, yandı bir kişi daha, tamam. Evet, bir, iki, üç, dört, beş kişi yaptım. Evet, kalan arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Kalan arkadaşlarımız kazandı. Evet. bir, iki, Rana, e, İsmet'i yaktık. E, Armağan'ı yaktık ve Can'ı yaktım.
Öğretmenim.
Evet.
Ay.
Evet, alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Sesimizi açalım hepimiz ve dersimizi bitirelim çocuklar. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Evet.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, hoşça kalın. Bir dahaki ders görüşmek üzere.
En son çıkan yanar yapalım mı?
Zaten yanmadı.
Bay bay. Evet, hadi bakalım.
Yanmalıydı.